حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. Maşallah, maşallah. Evet. Cami de çok güzel. Abla ne var orada?
İkram yerleri, pişirme yerleri yapmışlar.
Maşallah.
Yani ne var?
Pervane en güzeli bu.
Yemekleri herhalde
Pervane.
O ne güzel yemek pişiriyorlar. O sesi büyük kazanlar.
Ne için?
çok güzelmiş buralar.
Biz de pişiririz bize. Küçük kaynatılmış kazanlar var. Koy onları yemek.
Ama meydan bahçede, sen meydan bahçede.
Evet.
Ay çok güzel küçük küçük kazanlar var. Yemek pişiriyorlar.
Ben de çok güzel.
Bak hemen şurada. Çok güzel yapmış.
Ne büyük.
Bayağı da büyük
Bu mu?
Keşke burada yaşasaydım.
Bu ne?
yerli bak.
Bu yeni mi görüyorum? Bunlar bayağı...
Pişiriyorlar ya, bak orada duman çıkma yerleri falan güzel olmuş.
Ha, ha.
Anne ben burada yaşayacağım.
Yemek pişirme yerleri.
Ya
Ne güzel.
Anne burası benim evim olsun.
ya dur da.
Maç da yapılır. Kale olarak kullanabilirsin burayı.
Anne burası benim evim olsun. Bak
Değil mi Abdullah?
Ya Rabbim.
kendilerine ait buraya çok.
Allah kerim.
Burası güzel ya.
Neyse. Yallah مشينا. خدتني ومشينا والفرح يضمنا ونسينا يا حبيبي مين انت ومين انا، اه مين انت ومين انا، وخدتني ومشينا والفرح يضمنا
Abdullah. Abdullah. Bunun yanına gidelim mi? Niye? On bir kedi geri onu bırakırız ha. Bak öyle bir...
Buraya taşınalım mı?
ونسينا يا
Hayır bok gibi ben hiç sevmiyorum.
Vallahi çok beğendim.
حبيبي مين
Yo, çok güzel.
Buranın neresi ya?
انت ومين انا، اه
Vallahi çok aşırı huzurlu Faik.
Söylesene buranın neresi buz gibi.
مين انت ومين انا،
Yere. Miyon aç.
Baba.
Hani arkadaşım görmedin mi?
حسيت إن هواي حياتنا
Oğlum sana ne? Bak mutluluğumuza da karışıyor ha. Gider sikerim oğlum ya.
وبقيت انت معايا
Bak sen bir de yapıyorsun.
Babam ben demedim hayır. Çocuklar ne güzel toprakta oynuyorlar.
معايا
Bahçede bak.
Nerede benim?
Niye bak ne güzel oynuyorlar işte.
هوايا
Bak bahçeli evleri çok
ما
ne güzel mis gibi temiz toprak görüyor musun?
Ya nerede temiz? Bak ya. Sen niye abartıyorsun?
ما.
Ablamı niye abartıyorsun?
Niye sen taşıyasın çok bak bak.
Hayır bir yere